Sende mi?
Alacak alacak. Allahu Ekber.
Sekiz büyük mü?
Yapma.
Vallahi atamam ki onları.
Gel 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 dışarı gel.
Gel dışarı gel al gel al gel al gel.
İsmail dışarı gel.
İsmail abi gel buraya buraya bak buraya. Burada açıklık var gel.
Furkan.
Gel. Al.
Furkan gitti Furkan. Furkan ikincisini yakala.
Rakor gitti mi?
Gitti rakor gitti Furkan.
Gerisi gelir abi.
Rakor daha önde önde.
Abi bir daha ben şey yapmam ben buraya girmem ya gelmem yani bak. Hele bak.
Murat gitti.
Hele bak.
Ama o gider gider gider.
Var mıydı?
Sen de gider. Sen balığı al gel.
Oo buradaydı, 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 buradaydı. Öne gitti, öne gitti, öne, öne.
Oturun ha ortayı ortayı kapatın ortayı.
Yok öne gitti.
Abi hepimiz oturak sıra sıra.
He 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 aynen.
Balık yukarı gitmesin ha.
Ya o namussuzlar. Kamera iyi atıyor ha.
Argo kelime kullanmak yok hey.
Hey.
Adam video çekiyor.
Videodayız ya.
O nedir abi? Sana geldi abi.
Nerede? O buradaydı. Buradaydı.
Alın onları.
Ulan çamura bak lan.
Lan Furki.
Al al al.
Furki yanınızda uçuyor Furki ya.
Ya İsmail abi yapma. Yapma abi. Attı mı dışarı?
Yok gitmedi buradan.
Kendisini dışarı atacaktım neredeyse ya.
Ay.
Abi nereye kaçıyorsun abi?
Niye sanki dışarı attın balığı?
Bu Ramazan'da. Dün gece attığı bak oradadır.
Ay.
Nerede? Dün gece
Muhammed. Sen niye çıktın oradan?
Zaten şerefsiz ya.
Al gel yukarı gel.
Yok yok. Evet. 8 buraya benziyor ha.
Biraz daha atabileceğim balık sen. Madem geldin yola kadar at.
Evet.
Yavaş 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 acele etme.
Geliyor alabalığımız geliyor.
Acele etme.
Kaldır bir.
Beraber gelin beraber.
Evet.
Kamerayı göster sonra aşağı torbaya.
Tamam.
Muhammed elin kirlidir bunu da al.
Nereye geldik?
Sadece eline kesmek kirlenmiş.
Balığı gönderin gönderin. Parmağımla tuttum valla.
Ramazan çok oldu Okan böyle.
Parmağın kesildi mi lan? Yok oğlum niye kesilsin ya?
Bak böyle yapacağım böyle.
Gelsin ya direkt olacak şimdi niye git gel git gel git gel.
Hadi bak orada iki tane var. Sıfır ne pat adam zor yakalamış.